Part 3 ile karşınızdayım ve şimdi herkesi bu konuya dahil etmiyorum ama bazı salon sahiplerine söylemek istediğim bir şeyler var. Protez tırnak sistemleri her geçen gün yeni bir teknikle gelişmeye devam ediyor. İlk çıkan sistemler tips ve şablon hala kullanılıyor ancak geliştirilmiş yöntemleri var. Artık plastik tipsler kullanmıyoruz. Yeni nesil tipsler jelden imal ediliyor ve eski plastik tipslere nazaran çok daha güvenliler. Ayrıca tırnak yapıştırıcısı adı altında 404 vari Japon yapıştırıcılarıyla da yapıştırılmıyorlar. Protezde hali hazırda kullandığımız base cut'larla yapıştırıyoruz jel tipsleri. Bu sistemleri bilmiyor olabilirsiniz. Ancak yeniliklere açık olup her yeni sistemi mutlaka izleyip kendimizi de geliştirmemiz gerekiyor. Siz bilmiyorsunuz diye bu sistem yanlış bir sistem değil. Protez tırnak dünyasında bir otorite olmadığınız için de bu yeni teknikler sizlere bildirilmiyor. Kendiniz araştırıp bu yeni teknikleri öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yıllardır sektörde olmamıza rağmen hala bizler de ara ara yeni tekniklerle ilgili eğitimler almaya devam ediyoruz ve öğrencilerimize bu tekniği ilerlettikten sonra eğitimlerini vermeye başlıyoruz. Bu utanılacak bir şey değil. Her zaman en yeni tekniklerle ilgili sizi buradan da bilgilendirmeye devam edeceğim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Part 3 ile bu seriyi sonlandırıyoruz.